Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün sizlerle Fütuhat-ı Medine'nin ikinci cildinin beşinci cüzündeyiz ve aracın takdirle olan ilişkisini anlamaya çalışacağız. Allah-u Zülcelal'in takdir ettikleri içinde aracın hükmü nedir? Allah-u Zülcelal bu hakikati anlayabilmemiz yolculuğunda Yunus suresi yirmi dördüncü ayet-i kerime ile bizlere şunu işaret ediyor. Şöyle buyuruyor Allah-u Zülcelal, Estaizu billah, İnnemâ meselul hayâti dünya kemâin enzelnâhu minessemâi fehtelata bihi nebâtul ardı mimmâ ye'kulun nâsu vel en'âm hattâ izâ ehazetil ardu zuhrufaha ve zeyyenet ve zanne ehluhâ ennehum kâdirûne aleyhâ âtâhâ emrunâ leylen ev nehâran ve cealnâhâ hasîden ke'en lem tehne bil emsi kezâlike nukassilul âyâti liqavmin yetefekkerûn. Dünya hayatının durumu gökten indirdiğimiz bir su gibidir ki Allah-u Zülcelal'in suyu bir vesile hem de araç olarak kullanmasının takdiri var. İnsanların ve hayvanların yiyeceklerinden olan yeryüzü bitkileri o su sayesinde gürleşip birbirine girer. Nihayet yeryüzü zinetini takınıp süslendiği ve sahipleri de onun üzerinde kudret sahibi olduklarını sandıkları bir sırada bir gece veya gündüz ona emrimiz gelir de onu sanki dün yerinde yokmuş gibi kökünden koparılarak biçilmiş bir hale getiririz. İşte iyi düşünecek kavimler için ayetlerimizi böyle açıklıyoruz buyuruyor Hazreti Allah. Ayet-i kerimenin kendisi başlı başına ciltler dolusu tefsire işaret etmekle beraber biz bu alanda sahiplik hissinden bahsediyoruz olacağız. Çünkü bu sahibiyet takdir karşısındaki bir duruş mu, yoksa bu sahibiyet insanın gerçekten bir şeyi emaneten araç olarak kullanma süreci mi? Eğer bir yerde sahiplik hissi varsa aracın takdire boyun eğdiğini unutmak da vardır. Çünkü bir şeye bir insan sahip olduğu anda, bir araç benim dediği anda bu dünya olur. Dünyanın içinden bize takdir edilmiş herhangi bir şey olur. Bunun sahibi benim dediğimiz anda bu aracın o takdire boyun eğdiğini unutabileceğimiz hakikati ayet-i kerimeyle beyan ediliyor. Yani Aracın varoluş sürecinin ve varoluş emrinin içinden gelerek bizim elimize ulaştığını fark etmemek, bir süre sonra araç ile onu yaratan arasında kesbeden bir süreci doğurmaktadır. O halde insan sahip olduğunu ifade ettiği herhangi bir şeyi araç ve takdir konusuyla ele almalıdır. Zira insanoğlunun bu noktada iki kelimeyi birbirine karıştırmaması esastır. Bu son yaşadığımız yüzyıl ve belki bundan sonrakiler bu iki kavramın birbirine yoğun bir şekilde karıştırılabileceği dönemi işaret ediyor. Bunlardan bir tanesi ehliyettir, bir diğeri sahibiyettir. Allah-u Zülcelal burada sahiplik iddiasında bulunanların neyle karşılaşabileceklerini celali bir ifadeyle beyan ediyorsa, bizler burada bir şeye ehil miyiz, sahip miyiz bunu bir ayırmalıyız. Ehliyet en kaba tabirle araçları kullanma becerisidir. Yani bir arabanız varsa dahi onu kullanabilmeniz için size bir ehliyet takdir edilmiş olmalıdır. Bir sınava girersiniz, yazılısı var, uygulamalısı var. O aracı kullanabileceğinize orada sınavı yöneten insanlar, memurlar karar verdilerse sizi araç kullanmada ehil görürler ve size bir ehliyet verirler. Sahibiyetse burada aracın sahibi olmanın yanında aracı kullanmaya ehil olduğunuz için verilmiştir. Yani bir ehliyeti alabilmek adına illaki o araca sahip olmanız gerekmez. Ve dahi araca sahip olmanız bu aracı kullanabilmeniz için size ehliyetin verilmesinin de mecbur etmez. O halde bizler sahibiyet kavramını doğru bir şekilde bu örnekten şöyle anlamalıyız. Sahibiyet ehliyete ehil olmaktır. Yoksa sahibiyet onu başından sonuna istediğiniz şekilde ele almak demek değildir. Zira yine aynı örnekten gidersek bir arabanın parasını vererek, ücretini ödeyerek onu satın alıyor olmak, onu kullanırken de saklarken de istediğiniz biçimde park edebilme hakkınızı, istediğiniz biçimde kullanma hakkınızı doğurmaz. Ve aynı zamanda bu aracı canım sıkıldı şehrin ortasında yakacağım da diyemezsiniz. O sahibiyet kıstaslara vurulmuştur ve o kıstaslar neredeyse aslında aracın istediğiniz yerde değil, sizden istenilen biçimde kullanabilme imkanının size verilmiş olmasına sahibiyet deniyorsa işte burası da ehliyetin bir başka veçidir. O zaman ben aslında satın aldığım herhangi bir araç ne olursa olsun bunun gerçek sahibi değilim. Bunun kullanım hakkını, ehliyetini alıyorum. O zaman ehil olmak ne demek? Çünkü bu ehliyete ehil olmak da mühim bir şey. Bu ehliyete ehil olmanın ehil kısmı kudrete dönüşürse, yani ben buna ehilim, o halde o kudrete sahibim dediğiniz anda Allahu Zülcelal emruna, emriniz ifadesiyle araç ile takdirini beyan ediyor ve kudrete tabi olduğunu ifade ediyor. Zira ayet-i kerimede Allahu Zülcelal son kısmında ne buyurmuştu? Bizler gece veya gündüz, yani beklemediğiniz bir anda, benim istediğim bir anda diyor Allahu Zülcelal, onu emrimiz gelir de onu sanki dün yerinde yokmuş gibi kökünden koparılarak biçilmiş bir hale getiririz. Halbuki senin sahip olduğun bir şeyi senin cinsin, senin iznin olmadan senden alırsa buna hırsızlık deniyor. Çünkü orada onu kullanmaya ehil olma sana verilmiş, o kudreti sana takdir edilmiş kudret aralığını bir başkası ele geçirmek isterse orada hayır diyoruz, bu bir hırsızlıktır. Ama Cenab-ı Hak kudret-i ilahi hepsinin üzerinde, hepsinin sahibi olma gereğiyle tamamını geriye alabiliyor. O zaman biz aslında aracın sahibi değil, aracın ehliyetinin sahibiyiz. Bu ehliyet ya onu kullanmak için de olabilir yahut o evin, o aracın tapusu hükmündeki ruhsatı da olabilir. Yani sahibiyetimiz ehliyetimizin içinde değerlendirilen bir sahibiyettir. O zaman insanoğlu araçlarla bu hakiki ilişkide takdiri iyi anlamalı ve araçların takdiri ilahiye boyun eğdiği süreç içinde kendisi de o araçları o takdirin içinde kullanabileceğini bilmelidir. Yeryüzündeki bütün araçlar işte bu takdirin hükmü altında araç olarak vazifesini ifa etmekte. Bir tek insanoğlu kendi bedeninin aracında kendi imtihanı boyunca bazı şeyleri istediği gibi yapabilme imkanına kavuşturulmuştur. İşte bu yüzden insandan hariç ve cinlerden hariç hiçbir şey bu imtihana tabi tutulmamaktadır.
Madem ki bu imtihan vardır, o halde araçların dahi o takdire boyun eğmiş olduğu bilinmelidir. Takdir, kudretin araç üzerinde görülmesidir. Bu bugün görülemiyor demek, yarın görülmeyeceği anlamına gelmez. Zira zaman insanoğlu için zamandır. Yaratıcı zamanı mecbur ve onun içinde değil, onun içindekilere mecbur değildir. Bir dahaki bölümü inşallah görüşmek üzere, daha genişleterek, daha detaylara inerek Fütuhat-ı Medine yolculuğuna devam ediyor olacağız. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.